Kök hücre tedavisi, modern tıbbın önemli bir alanıdır ve vücudumuzun kendi kendini iyileştirme yeteneğini kullanarak çeşitli hastalıkların tedavisinde umut verici sonuçlar sunmaktadır. Kök hücreler, özel bir potansiyele sahip olan ve vücudumuzdaki hücreleri yenileyebilen hücrelerdir. Bu videoda, kök hücre tedavisi kavramını daha ayrıntılı olarak ele alacak ve vücudun kendisini iyileştirebilme gücüyle nasıl ilişkili olduğunu açıklayacağız. Kök hücreler, vücudumuzun gelişiminin erken evrelerinde bulunan ve özelleşmiş hücrelere dönüşebilen hücrelerdir. Bu özelliği sayesinde birçok dokuyu oluşturabilir ve yenileyebilirler. Yani kök hücreler, hasarlı veya hastalıklı hücreleri onarmak veya yeniden oluşturmak için kullanılabilir. Vücudumuzdaki kök hücreler, çeşitli bölgelerde bulunabilir, ancak en yaygın kaynaklar kemik iliği ve yağ dokusudur. Kök hücre tedavisi, hastalıkların başarılı bir şekilde tedavi edilebilmesi için kök hücrelerin kullanıldığı bir yöntemdir. Bu tedavinin temel amacı, vücudun kendisini iyileştirme yeteneğini harekete geçirmek veya desteklemektir. Kök hücreler, hastalıklı veya hasarlı dokuya, örneğin kalp, kemik, eklemler, sinir veya cilt, yerleştirildiğinde, çevre dokularla etkileşime girerek onarıcı süreçleri başlatabilir. Kök hücreler, çevre dokulardan gelen sinyallerle etkileşime girerek çoğalabilir, özelleşebilir ve yeni hücreler oluşturabilirler. Bu tedavi yöntemi, bir dizi hastalığın tedavisinde potansiyel olarak kullanılabilir. Örneğin, kalp hastalıkları, sinir sistemi bozuklukları, bağışıklık sistemi hastalıkları, yanıklar, kemik ve eklem problemleri gibi birçok hastalık veya yaralanma kök hücre tedavisi ile tedavi edilebilir. Kök hücreler, hasarlı dokuyu tamir etmek ve yeniden oluşturmak için kullanılarak hastalık semptomlarını hafifletebilir veya iyileştirebilir. Kök hücre tedavisi, vücudun kendi kendini iyileştirme gücünü kullanarak birçok fayda sağlayabilir. Öncelikle, tedavi, hastaların yaşam kalitesini artırabilir ve semptomları azaltabilir. Ayrıca, cerrahi müdahale gerektirmeyen veya uzun iyileşme süreçleri gerektirmeyen bir tedavi seçeneği sunar. Kök hücre tedavisi, hastaların daha hızlı ve daha etkili bir şekilde iyileşmesine yardımcı olabilir. Ancak kök hücre tedavisinin bazı sınırlamaları vardır. Öncelikle, tedavi yöntemi henüz deneysel aşamada olduğu için tam olarak test edilmemiş veya onaylanmamış olabilir. Ayrıca, kök hücrelerin kullanımı güvenlik ve etik konuları da beraberinde getirir ve düzenleyici denetleme gerektirir. Sonuç olarak, kök hücre tedavisi, vücudumuzun kendi kendini iyileştirme gücünü kullanarak hastalıkların tedavisinde umut verici bir yöntemdir. Tedavi, kök hücrelerin hastalıklı veya hasarlı dokuda yeniden yapılanmayı teşvik etmesini hedefler. Ancak bu tedavi yöntemi henüz gelişme aşamasında olduğu için daha fazla araştırma ve klinik çalışmalara ihtiyaç vardır.
Kök hücre tedavisi, gelecekte birçok hastalığın tedavisinde etkili bir seçenek haline gelebilir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Daha fazla bu tarz video için kanalıma göz atabilirsiniz.